Değerli dostlar, ülkemizdeki güzellikleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Şu anda Silifke Ovacık köyündeyiz. Ee, Kardeşimle beraber şu anda burada kendisi defne işlemesi yapmakta. Bu bölgedeki defneleri e, bizim adımıza yapraklarını işte kesip damıtıp ondan sonra yağ haline getirip daha sonra da işler hale getiriyoruz. Ve aynı zamanda bunlardan bir erkeğe bir dişisi var.
Evet.
Bunlardan dişisinden tohum alıyoruz. O tohumdan da yine kaynatma usulü yağını çıkararak tohum yağını elde ediyoruz. Buranın ne özelliği var diyecek olursanız Mersin e, denize paralel Toros Dağları'nın etekleri burası. E, şey olarak nem alan bir bölge. Bundan dolayı da buradaki yaprakların yağ kalitesi diğer bölgelerimize göre çok çok kaliteli. Yani bir nokta sekiz sinoil dediğimiz madde, yani insan bünyesinde etkili olan o virüsü yok edebilecek kalitede ve kapasitede olan e, o madde bu bölgede çok yüksek oranda. Yani yüzde altmışları buluyor. Yaptırdığımız analiz bunu gösteriyor. E, onun için biz bu bölgeye talibiz. Bu bölgedeki defneleri doğru bir şekilde işleyip e, insanlarımızın e, kullanımına sunmayı e, hedefliyoruz. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ormanda gezerken e, nergis topladık. Harikulade bir kokusu var. Yani doğa güzel, ormanımız güzel, orman içindeki varlıklarımız güzel, orman içindeki ıtri ve tıbbi bitkileri doğru bir şekilde değerlendirdiğimizde ülke ekonomisine ve köylülerimize çok güzel bir e, gelir elde edebileceğimiz bir altyapı mümkün. Onun için şu anda köy köy gezip e, köylülerimizle, buradaki e, kardeşlerimizle bir mücadele veriyoruz. Dostum, yapılan bir uzun zamandan beri bir çalışma yapıyorsun. E, seninle de tanıştıktan sonra yavaş yavaş hem defne tohumu talebimiz oluyor, hem yağ talebimiz oluyor.
Biliyorum.
E, ne diyeceksin buradaki çalışmalarla ilgili?
Şimdi
Yani defne, defne bunları nasıl kesiyorsunuz mesela?
tarhana kesiyoruz abi bunları.
Arayla şu dal şeklinde kesiyorsunuz değil mi?
Evet abi.
Yaprakları alıyorsunuz.
Alıyoruz.
Ee, buradan arabalara yükleniyor, tesislere gidiyor.
Arabada yüklüyoruz. Tesise gidiyor abi.
Evet. Ee, tohum olayında nasıl bir çalışmanız var?
Tohum yerde merdivenle topluyoruz abi.
Tek tek topluyorsunuz.
Tek tek topluyoruz.
Yani böyle çırpma falan yok.
Çırpma yok abi.
Ee, neden? Çırpınca zarar mı oluyor?
Zarar oluyor abi.
Ha, birebir toplanması lazım.
Birebir toplanması gerekiyor. Çünkü bir gelecek seneye oran düşük oluyor abi.
Ha, şeye dala ağaca zarar vermemek için o şekilde yapıyoruz.
Da zarar, evet.
Doğru mu?
Doğru.
O zaman bayağı zor işiniz.
Zor abi.
Yani biz e, sadece işin e, ticari boyutunda var olduğumuz için ha sahalara iniyoruz ama e, Tesis boyutunda da varız ama köylümüz bu işin birebir içerisinde var olduğu için onlar e, kendi emeklerini aynı zamanda e, ekmek kaynaklarını doğru bir şekilde e, toplayıp yani ağaca da ekmek kaynaklarına da zarar vermemek için mücadele ediyorlar.
Evet abi.
Bundan dolayı da sizi kutluyoruz. E, tebrik ediyoruz. İnşallah mücadelemiz ve çalışmamız devam edecek. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık diyoruz.
Sağ ol abi.
Teşekkür ediyoruz. Evet değerli dostlar, sahayı şöyle bir görürsek, bu görmüş olduğumuz sahanın yüzde altmışı defne ormanı diyebiliriz. Harika bir defne floryası var burada. Bunları sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz inşallah.